Dördüncü bölümdeyiz. Deneysel sonuçlardan tepkime hız denklemini nasıl bulacağız ona bakalım. Deneysel verilerde hız, mekanizmalı tepkimelerde deney sonuçlarına bakılarak hız denklemi çıkarılabiliyor. Bunun için deneylerde derişimi değiştirilen maddelerin hızın sayısal değerinin nasıl değiştirdiği yorumlanacak. Deneysel verilerden tepkime derecesi, hız sabiti, hız sabitinin birimi ve hız denklemini bulabiliyoruz. Deneysel verilerden hız denklemi nasıl yazılıyor? Mesela bize bir tepkime vermiş. NOH2 başlangıç derişimleri bu alındığı zaman hız bu bulunmuş. Bu alındığı zaman hız bu bulunmuş. Şu üçüncü veri alındığı zaman da bu bulunmuş. Şimdi ben bu verilere bakarak hız denklemini yorumlayacağım. Nasıl yapacağım? NO ve H2'den herhangi birinin sabit kaldığı deneyleri kullanacağım. Mesela birinci ve ikinci deneyde NO'nun derişiminin sabit kaldığını görüyorum. Yani burada hız NO'dan bağımsız olacak. Çünkü NO değişmediğinden dolayı hıza bir etki etmeyecek. H2'nin ise iki katına çıktığını görüyorum. Hızın da burada iki katına çıktığını görüyorum. Demek ki buradan şu yorumu yapacağım. H2 iki katına çıktığında hız da iki katına çıkıyorsa demek ki hız denkleminde R eşittir K çarpı H2 şeklinde bir hız denklemi gözlemlemem lazım. NO sabitti. NO hıza etki etmezken sadece H2 etki ettiğinde yorumlamış oldum. Ve iki katına çıktığında hız da iki katına çıktı diyoruz. Şimdi bir de burada H2'yi sabit tutalım. H2'nin sabit olduğunda NO'nun iki katına çıktığını, hızın ise 4 katına çıktığını görüyorum. Peki burada yorumum nasıl olur? R eşittir K çarpı NO diyecek olursak NO 2 katına çıktığında hız 4 katına çıkıyor ise o zaman hız denkleminde NO'nun karesi alınması gerekir. O zaman NO'nun karesi ve H2'ye direkt bağımlı olduğundan dolayı hız bağıntımız şu şekilde olacak. H2 çarpı NO'nun karesi olacak. Tepkimenin derecesi üstler toplamı 1 artı 2'den tepkimenin derecesini 3 bulacağız. Hız sabitinin sayısal değerini herhangi bir deney verisi kullanılarak birinci deneydeki NOH2 derişimi veya ikinci deneydeki NOH2 veya üçüncü deneydeki NOH2 ve hız değerleri kullanılarak bulunabilir. Mesela birinci deney verisindeki 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 hız, H2'nin derişimi 0,1, NO'nun derişimi 0,1, NO'nun karesini aldık. Buradan K değerini 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak buluyoruz.
Hız sabitinin birimini de hızın birimi mol bölü litre saniye, H2 mol bölü litre, NO'da mol bölü litrenin karesi. Normal bir matematiksel işlem yapıyormuş gibi sadeleştiriyorum. Litreyi karşıya, molü de buraya aldım. K'nın değeri buradan şöyle düzeltelim. Mol litre kare bölü mol kare saniye olarak karşımıza çıkacak. Tepkimenin molaritesi, tepkimeye girenlerin toplamı moleküleriteyi verecek. Net tepkime. Bakın net tepkime şuradaydı. Biz aslında bu basamaklı tepkimede yavaş basamağı bularak hız denklemini bulmuş olduk deneysel verilerden. Yoksa bize bir tepkime vermiş. Tek basamaklı bir tepkime olsaydı direkt girenlere göre hız bağıntısını bulurdum. Hiç burada o işlemleri yapmazdım. Burada net tepkimeyi vermiş ve tepkimenin moleküleritesi de net tepkimenin girenlerine göre bulunuyordu. 2 artı 2'den tepkimenin moleküleritesi 4 olarak karşımıza çıkıyor. Evet, 68. soruya bakalım. Tepkimesi 3 deney ile hız ölçümü yapılmış. Bu tablo ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Tepkimenin hız bağıntısı, yavaş basamağın muhtemel denklemi, hız sabitinin sayısal değeri, tepkime A ve B'ye göre kaçıncı derecedendir demiş. Şimdi sabit tutarak gidiyoruz. A'yı sabit tutuyorum ilk önce. B'nin 2 katına çıktığını görüyorum. Hızın ise yine 2 katına çıktığını görüyorum. Bakın 7 1.4, 7 çarpı 10 üzeri eksi 3, 14 çarpı 10 üzeri eksi 3 demektir aslında bu. 2 katına çıktığından dolayı R eşittir K çarpı B olarak yazıyorum. Şimdi B'yi sabit tutacağım. B sabit tutuldu şurada. A yarıya düşüyor gördüğünüz üzere. 1 bölü 2 yarıya düştü. Hızın da yarıya düştüğünü görüyoruz. 2.8'den 1.4'e düşüyor. O zaman benim hız bağıntım şu şekilde olacak. Tepkimenin hız bağıntısı böyle oluyor. Yavaş basamağın muhtemel denklemi A artı B. Yavaş basamağı bu yavaş basamağa göre tepkime denklemi yazılıyordu bildiğiniz üzere. A artı B olacak. Çünkü gördüğünüz üzere bu tepkimeye göre hız bağıntısı yazılmamış girenlerine göre. Yani tepkime basamaklı. Hız sabitinin sayısal değeri nedir diyor. Hız sabitinin sayısal değerini bulabilmek için herhangi bir deney verisini kullanıyorduk. Birinci deneyi kullanalım. Birinci deneyde şöyle hız denklemini bir daha yazalım. R eşittir K çarpı A'nın derişimi çarpı B'nin derişimi olarak yazıyorum. Hız 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 K'yı arıyorum. A'nın derişimini de 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazdım. B'nin derişimini de 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak yazdım. Şurası 10 üzeri eksi 3 yaptı. 10 üzeri eksi 3'ler birbirini götürdü. 5'i de karşıya attım. 7 bölü 5 eşittir 14 bölü 10'dur. O da 1.4'tür. Bu da K değerine karşılık gelecek.
Hız sabitinin sayısal değeri bu oldu. Tepkime A'ya ve B'ye göre kaçıncı derecedendir? A'ya göre de birinci dereceden oluyor. B'ye göre de birinci dereceden diyeceğiz. A'ya ve B'ye göre birinci dereceden bir tepkime oluyor. 9. sorudayız. Bana deney numaralarını vermiş, başlangıç derişimlerini vermiş. Bununla alakalı tepkimenin hız ifadesi nedir diye bize soruyor. Şimdi bakalım. Birini sabit tutuyoruz. A'yı sabit tuttuk. B'nin 3 katına çıktığını görüyorum. Ve hızın da 9 katına çıktığını görüyorum. O zaman şöyle bir şey yazacağım. R eşittir K çarpı B'nin karesi olacak. Neden? Çünkü B 3 katına çıktığında hız 9 katına çıkıyorsa demek ki B karesi olarak etki ediyor hıza diyeceğiz. Şimdi B'yi sabit tutmaya çalışalım. Bakıyorum B sabit olmuyor. Burada ne yapacağız? B'yi sabit tutamıyorsak B'nin değiştiği verilere bakarak inceleme yapacağız. Şöyle yapıyoruz. Şimdi bakın B yarıya düşmüş. Burada B yarıya düştüğü zaman hızın da B'den dolayı 4 kat azalması lazım. Bakın B karesi kadar etki ediyordu. Özür dilerim. Hız 2 katına çıktığı zaman özür dilerim, B'nin derişimi 2 katına çıktığı zaman hızın da 4 kat artması gerekiyor. 4 kat azalması gerekmiyor. Onun için B'den dolayı hızın 4R1 olması lazım. 2 katına çıktığında karesi kadar etki etti ve hız 4R1 oldu. Ama bakıyorum son hız 2R1. Yani B 4R1 yapıyor ama 2R1 değerini elde etmemiz lazım. Demek ki onu da etkileyen A. A yarıya düştüğünde bakın hız da yarıya düşüyor gördüğünüz üzere B'den dolayı. Onun için ben şuraya direkt A'nın derişimini yazıyorum. Tepkimenin hız ifadesi bu oluyor. Tepkimenin derecesini yazınız demiş. 1 artı 2'den tepkimenin derecesi 3 olacak. Tepkime kabının hacmi 2 katına çıkartılırsa hızda meydana nasıl bir değişim meydana gelir demiş. R eşittir K çarpı A'nın derişimi çarpı B'nin karesi diyorum. Şimdi hacim 2 katına çıkartılırsa molarite eşittir N bölü B'den hacim 2 katına çıktığında derişim yarıya düşüyor. O zaman başlangıçta 1'e 1 olarak alırsam ben bunların derişimini, hatta 1'in karesi olacak buradan. Çarparsam R eşittir K geliyor. Ama son durumda hacim 2 katına çıktığında derişimler yarıya düşeceğinden 1 bölü 2'ye 1 bölü 2'nin karesinden hızı bulmuş olacağım. Buradan da R eşittir 1 bölü 4, 1 bölü 8 K oluyor. Yani buradan göreceğiniz üzere hızın 8 kat azaldığını görüyoruz. Hız 8 kat azaldı diyoruz.
Tepkimede A'nın derişimi sabit tutulup B'nin derişimi 4 katına çıkartılırsa hız nasıl değişir diyor. Hemen onu da yapalım. Yine başlangıçtaki duruma göre yorumlayalım. R eşittir K çarpı A çarpı B'nin karesi diyelim. 1 diyelim, 1 diyelim. 1'in karesinden R eşittir yine K olarak karşımıza çıkacak. A'nın derişimini sabit tutuyorum. B'nin derişimini 4 katına çıkartıyorum. 4'ün karesinden R'yi kaç buluyorum? 16K buluyorum. O zaman buradaki öncülde de hızın 16 kat arttığını söyleyebilirim. Hız 16 kat arttı diyeceğiz. 70. soruya bakalım. Tepkimesi için yapılan deneyler aşağıdaki gibidir. Burada sözü olarak söylemiş. Y derişimi sabit tutulur. X derişimi 2 katına çıkartılırsa tepkime hızı da 2 katına çıkıyor. O zaman R eşittir K çarpı X oldu. Birebir artıyor. Yavaş adımın hız sabitinin birimi budur. Bana Y'yi vermemiş. Tepkimenin hız denklemini buradan çıkartacağım. Şimdi hızın birimi molarite, hatta şöyle yazalım. Litre bölü mol de diyor. Mol bölü litre saniye. K'nın birimi litre kare mol kare çarpı saniye. Şöyle çarpı X. X de mol bölü litre. Bir de yanında soru işareti var. Bilmiyorum. Şimdi sadeleştirmelerimi yapayım. Sadeleştirdim. Şunlar gitti. Saniyeler gitti. O zaman karşıya atıyorum. Mol kare bölü litre kare. Yani molarite kare olarak bir şey buldum ben. Soru işaretini. Bu ne demektir? Demek ki Y burada karesi şeklinde bulunuyor demektir. Y'yi de ben hız denkleminde yazacağımdan dolayı demek ki molarite kare kalıyorsa geriye bu da Y'nin karesi şeklinde olduğunu gösterir. 71. soruya bakalım. 3 deneyde elde edilen tepkime hızları tabloda verilmiş. Buna göre tepkime hız ifadesi nedir diyor. Yine sabit tutarak gidiyorum. A'yı sabit tuttum. B 2 katına çıktı. Hız da 2 katına çıktı. O zaman R eşittir K çarpı B oldu. B'yi sabit tuttum. A'yı 2 katına çıkardım. Hız 4 katına çıktı. O zaman A kare olarak yazıyorum. Hız ifadesi bu şekilde oluyor. A'nın cevabı bu oldu. Hatta şöyle yazalım. A'nın cevabı bu. Hız sabitinin değeri nedir diyor. Hemen onu da bulalım. Birinci deneyi kullanacak olursak hız 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. K'yı arıyorum. B'nin değeri 2 çarpı 10 üzeri eksi 2.
Şu birinci verileri kullanıyorum. A ise 10 üzeri eksi 2'nin karesi olacak. Karesi ifadesi var. Şu ikiler birbirini götürüyor. 10 üzeri eksi 5 eşittir K çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 geldi. 10 üzeri eksi 6 yaptı burası. 10 üzeri eksi 6 ile karşıya atarsak 10 eşittir K olarak karşımıza çıkacak. K'nın değerini de bu şekilde bulduk. Tepkimenin derecesi nedir diye bize sormuş. Tepkimenin derecesi A'nın üssüyle B'nin üssünü toplarsak 2 artı 1'den 3 olarak buluyoruz. A'nın derişimini bu. B'nin derişimini de bu alırsan, verilen sayısal değerleri alırsan tepkime hızı ne olur diye bize sormuş. Hemen onu da yapalım. Tepkime hızını arıyorum. R. K değerim 10. B'nin derişimi 0,01. Yani 10 üzeri eksi 2 olarak aldım. A'nın karesi yani 4 çarpı 0,04'ün yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesini alacağız. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesi olarak yazdım. Buradan da R değeri 10 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 16 çarpı 10 üzeri eksi 4 olacak. 10 üzeri eksi 6 olur ikisi. Çarpınca da 10 üzeri eksi 5 gelir. R eşittir 16 çarpı 10 üzeri eksi 5. Bilimsel gösterimde bu nasıl gösterilir? 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 6 olarak ifade edilir. Derişimler böyle alındığında hız değerim 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 6 olarak çıkıyor. Sabit sıcaklıkta yapılan deney sonuçları verilmiş. Tepkimenin hız bağıntısı, hız sabitinin birimi ve değeri, tepkimenin toplam derecesi nedir diye bize sormuş. Yine sabit tuttum. 4 katına çıktı. 4 katına çıktı. Burada gördüğünüz üzere. R eşittir K çarpı I2 şeklinde bulduk. Sonra diğerini sabit tutuyorum. I sabit. H2 2 katına çıktı. Hız da 2 katına çıktı. O zaman H2 şeklinde yazıyorum. Hız bağıntısı bu. Hız sabitinin birimini bulalım hemen. Şöyle yazalım. Molarite bölü saniye eşittir K çarpı molarite çarpı molarite diyorum. Şunlar birbirini götürdü. Molariteyi karşıya attım. K eşittir. Şöyle ifade edecek olursak. Buradan K eşittir 1 bölü molarite çarpı saniye. Molarite mol bölü litreydi. Onun için şöyle litre bölü mol çarpı saniye olarak da yazabilirsiniz. Molarite yerine mol bölü litre yazdım. Paydadaki litre paya geçti burada. Litre bölü mol saniyede olabilir.
Değerini de istiyor bizden. Tepkimenin hız bağıntısı şuydu. A'nın cevabı buydu. B'nin cevabı burada. Birimini bulduk. Şeyini de bulalım. Değerini de bulalım hemen. Birinci deneyi kullanıyorum ben. Birinci deneyde yine şöyle yazalım. R eşittir K çarpı I2'nin derişimi çarpı H2'nin derişimi diyelim. Hız 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. K'yı arıyorum. I2 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. H2 de 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. Dikkat ederseniz hep 10 üzeri üssü sayılar olarak yazıyorum ki işlemlerim daha kolay ve net olsun. 0, 0, 2'nin karesini almak, 0, 0, 0, 4 olarak yazmak biraz işlem hatasına götürebilir bizi. Onun için üslü sayılarla giderseniz daha az yanlış yapma ihtimaliniz doğar. İkiler birbirini götürüyor. 10 üzeri eksi 2 yaptı. Karşıya atarsak 10 üzeri eksi 1 yapacak. 2'yi de bölü olarak yazarsak 1 bölü 20 K değeri olarak karşımıza çıkacak. Evet, K'nın birimini litre bölü mol saniye, sayısal değerinde 1 bölü 20 bulduk. Hız denkleminde bunu bulduk. Tepkimenin toplam derecesini soruyor bize. Tepkimenin toplam derecesi üstler toplamıydı. 1 artı 1'den onu da 2 olarak buluyoruz. Evet, yine bir tepkime vermiş, tablo vermiş. Hız denklemini bulun, hız sabitinin birimini ve değerini bulun diye bize sormuş. Şimdi A'yı sabit tuttum. B 4 katına çıktı. Hızın da 4 katına çıktığını göreceğim. 12 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazabilirim ve 3'ün 12'ye 4 kat arttığını görebilirim. O zaman R eşittir K çarpı B olarak yazıyorum. Çarpı B'yi yine sabit tutamıyorum dikkat ederseniz. B 2 katına çıkmış burada. Hız da B'den dolayı 2 katına çıkacak. Dikkat edin. Ve çıkmış da zaten. O zaman son durumda hızım 6 çarpı 10 üzeri eksi 2. Başlangıç hızı da 6 çarpı 10 üzeri eksi 2. Yani hız değişmemiş oluyor B'yi de hesaba katınca. Ama A artıyor. O zaman yorumum şu oldu. Hız A'ya bağımsız olarak etki ediyor. Yani A'nın artması veya azalması hızı değiştirmiyor. Onun için benim hız bağıntım direkt R eşittir K çarpı B olacak. Bir daha tekrar edelim. Bakın B 2 katına çıktı. Sabit tutacak değerim yoktu. Onun için birinci ve üçüncü deneyleri aldım. B 2 katına çıktığında hız da 2 katına çıkmış. Zaten B birebir etki ediyordu. Yani bunu artışı neden olan B'nin artması. A'nın artması veya azalması demek ki hızı etki etmiyor dedim. Ve onun için hız bağıntısında A yer almayacak dedim. R eşittir K çarpı B olarak hız denklemini buldum. Hız bağıntısını buldum diyelim.
Hız sabitinin birimini ve değerini bulunuz demiş. Molarite bölü saniye eşittir K çarpı molarite diyorum. Molariteler gitti. K buradan 1 bölü saniye oldu birimi. Değerini de bulalım. Birinci deneyi kullanalım. R eşittir K çarpı B'nin derişimi oluyor. Hızım 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 birinci deneyde. K'yı arıyorum. B'nin değeri de 10 üzeri eksi 1. K değeri 10 üzeri eksi 1'i buraya atarsak 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 yani 0.3 olarak karşımıza çıkacak. 74. soruya bakalım. Hız sabitinin değeri bu. X'e göre de tepkime birinci dereceden. Aşağıda tabloda gösterilen A ve B'nin sayısal değerlerini bulunuz. Şimdi X'e göre birinci dereceden R eşittir K çarpı X olarak yazacağız. Yani X A sabit, şöyle söyleyelim, Y sabitken X ne kadar değiştiyse hız da o kadar değişmesi lazım. Şimdi ben buradan bir de Y'yi de bulayım. Nereden bulayım Y'yi? Bakın litre kare, mol kare, saniye. Bana K'nın birimini vermiş ya. Oradan Y'nin tepkime derecesinde nasıl bulunacağını yorumlayabilirim. Hızım mol bölü litre saniye eşittir. K'nın birimi litre kare bölü mol kare çarpı saniye. X mol bölü litre çarpı soru işareti. Şimdi mol bölü litreler birbirini götürdü. Saniyeler birbirini götürdü. Karşıya attım. Mol kare bölü litre kare eşittir soru işareti. Yani bu ne demektir? Y'nin derişiminin karesini alacağız demektir. O zaman hız denklemim ortaya çıktı. Ne olacak? R eşittir K çarpı X'in derişimi çarpı Y'nin derişiminin karesi olacak. Şimdi istediğim değerleri bulabilirim. Bana neyi sormuş? A ve B değerlerinin sayısal değerlerini ise sormuş. Onları bir yorumlayalım ilk önce. Şimdi K sabitini bildiğimizden dolayı birinci deneyde A'yı hızı çekebiliriz. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak bize vermiş. Onun için birinci deney verilerinde A dedim. K 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 oldu. X'in değeri 2, şöyle sığmayacak, biraz daha açığa yazayım. A eşittir 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı X'in derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. Y'nin derişiminin karesi yani 0,1'in karesi yani 10 üzeri eksi 1'in karesi 10 üzeri eksi 2 yapacak. Şöyle bakacak olursak 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 6 yaptı. 10 ile da çarptık. A eşittir 10 çarpı 10 üzeri eksi 6 yani 10 üzeri eksi 5 olarak karşımıza çıktı A değeri.
A değerini bulduk. 10 üzeri eksi 5 oldu. Şimdi şöyle yazalım hemen. 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak yazdım A'yı. Şimdi B'yi bulacağım. Nasıl bulacağım onu da? Bundan önceki yorumlarım gibi bulacağım. Şimdi Y sabit, doğru mudur? B ne kadar artıyor bilmiyorum. Şimdi Y sabit ve hız da 4 kat artmış. Görüyorum onu ben. 1 çarpı 10 üzeri eksi 5, 4 çarpı 10 üzeri eksi 5. Şimdi X hıza birebir olarak bağımlıydı. Yani hız 4 kat artıyorsa X de 4 kat artmak zorunda. O zaman B değeri ne olacak? 0,2 çarpı 4'ten 0,8 olarak karşımıza çıkacak. Evet, üçlü maddeler var burada. Deney sonuçları verilmiş. Tepkime nasıl denklemini bulunuz diyor. Burada nasıl bir işlem yapacağız? Burada hep birebirdi. Birini sabit tutup diğerine bakıyorduk. Şimdi ikisini sabit tutup diğerini yorumlayacağız. Evet, ikisinin sabit olduğunu bulmamız lazım. Hemen şurada buldum ben. Y ve Z sabit. X yarıya düşüyor. Özür dilerim, 3 kat azalıyor. Hız da 3 kat azalıyor. O zaman R eşittir K çarpı X olarak yazdım. Şimdi gelelim diğerlerine. Yine sabit olacak arıyorum. Şöyle sildim. Bakın şurası sabit. Şurası da sabit. Şurası 2 kat azalıyor. Hız kaç kat azalıyor? Hız 4 kat azalıyor. Bakın 2 kat azaldığında 4 kat azalıyor. Demek ki y kare olarak yazmam lazım. Şimdi x ile y'yi sabit tutmam lazım. X ile y'nin sabit tutulduğu var mı? Bakıyorum. 0,2, 0,4, 0,1. Evet, aynı anda x ve y'nin sabit olduğu yok. Ben göremedim. 0,2, 0,2, 0,4, 0,2, 0,2, 0,2, 0,4. Evet, yok. Ne yapacağız? Bir önceki işlemlerdekilerinin aynısını yapacağız. Birini sabit tutalım en azından. O işimizi zorlaştırmasın. Mesela x'i, hatta y'yi sabit tutalım. Y kare olarak gidiyor ya. Bakın şöyle şurada hatta y'yi sabit tuttum. 1 ve 2. deneylere bakıyorum. Şimdi x yarıya düştü mü? Düştü. Hız da x'ten dolayı yarıya düşecek mi? Düşecek. 160 olacak mı? Olacak. Benim kendi hızıma geldi. O zaman ne yapıyorduk? Z'nin bu denklemde yeri yok diyorduk hız denkleminde. Yani Z burada artmasına rağmen hıza etki edemiyor. O zaman hız denkleminde Z bulunmuyor diyoruz. Tepkimenin hız denklemi bu.
Tepkime kabının hacmi yarıya düşürülürse hızda meydana gelecek değişim nasıldır diye bize sormuş. Şimdi bu soruları nasıl yapıyorduk? R eşittir K çarpı, bir daha yazacak olursam X çarpı Y'nin karesi 1'e 1 alıyorduk. R eşittir, hatta bir daha yazmayayım, 1'e 1 dediğim zaman R eşittir K oluyordu. Şimdi hacim yarıya düşürülürse molarite eşittir N bölü V'den hacim yarıya düşürülürse derişimler 2 katına çıkıyordu. O zaman X 2 katına çıktı. Y de 2 katına çıktı. Ne oldu? 2'nin karesi 4, 2 ile çarptık. R eşittir 8K oldu. O zaman buradan kaç buluyorum hızın değişimini? 8 kat artmış diyorum. Hızın 8 kat arttığını görüyorum. C'ye bakalım. Tepkimede X ve Y'nin derişimleri sabit tutulup Z'nin derişimi 4 katına çıkartılırsa tepkime hızı nasıl değişir? Değişmez. Neden değişmez? Çünkü tepkime hız denkleminde Z yok ki. İstediğin kadar Z'yi arttır veya azalt, olmadığından dolayı hız da değişmeyecek diyeceğiz. 76. soruya bakalım. Hız sabitini soruyor. Yine üçlü bir tepkime. Sabit tutarak yine başlayalım. Bakın şurada bir sabit, şurada bir sabit, şurada yarıya düşüyor. Burada da yarıya düşüyor. O zaman R eşittir K çarpı X dedim. Devam ediyorum. Yine sabit olanları arıyorum. Sabit olanları arıyorum. Şöyle bakıyorum. Bakın şu sabit, şu sabit yarıya, pardon, iki katına çıkmış ve değişmemiş. Bakın X sabit, Z sabit, Y iki katına çıkmış ama hız değişmemiş. O zaman hız denkleminde Y'nin yeri yoktur diyoruz. X'i sadece sabit tutarak Z'ye bakabilirim. X sabit, Z iki katına çıkmış, hız 4 katına çıkmış gördüğünüz üzere. O zaman Z kare olarak yazacağım. Hız sabitinin değeri nedir diyor. Birinci deney verisini kullanıyorum. 1.8 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir K çarpı X 10 üzeri eksi 2. Düzgün yazalım. 10 üzeri eksi 2 çarpı Z 10 üzeri eksi 1. 10 üzeri eksi 1'in karesi olacak. Buradan 1.8 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir K çarpı 10 üzeri eksi 4 geliyor. Şunlar da giderse K'yı buradan 1.8 olarak buluyoruz.
77. soruya bakalım. Evet, dördüncü deneyde ölçülen tepkime hızı birinci deneydekinin kaç katıdır diye bize sormuş. Yani V cinsinden bulacağız. Burada yine birinci, ikinci ve üçüncü deneyi kullanarak yorum yapacağız. Şimdi bakalım. Y sabit, X 4 katına çıkıyor. Hız da 4 katına çıkıyor. O zaman R eşittir K çarpı X olarak yazıyorum. Şimdi X'i sabit tutabiliyor muyum? Hayır. Ama şu 3 veriyi kullanmam lazım. X'i sabit tutamıyorum. O zaman sabit olmadığı sayılara bakacağım. Bakın 2 katına çıkmış. Hız X'ten dolayı 2 katına çıkmak zorunda. 2V olmak zorunda. Hız X 2 katına çıktığında hız da X'ten dolayı 2 katına çıktı. Ama son durumdaki hız 8V. 2'den 8'e çıkmasının nedeni de demek ki Y. 2'den 8'e 4 kat artıyor. Y ise 2 kat artmış. Bakın Y 2 kat arttığında hız 4 kat artıyorsa o zaman Y'nin karesi olarak yazacağız. Şimdi bunu bulduk. Dördüncü deneyle diğer deneyler arasında bir ilişki kuralım. Birini sabit tutarak V cinsinden hızı bulabiliriz. İkinci ve dördüncü deneyde X sabit. Y 2 katına çıktığında şurada gördüğünüz üzere hız 4 katına çıkmak zorunda. O zaman 8V'nin 4 katı 32V olacak. Birinci tepkimedeki deneyin kaç katı oluyor? 32 katıdır diyeceğiz. Birincideki V idi. Burada 32V olarak karşımıza çıkıyor.